Merhaba yeniden. Enuma Eliş'in ve Theogonia'nın büyük önemini bütün bu videolar boyunca anlatmaya çalıştım. Fakat onun yer ve gök, tanrılar ve insanlar biçimindeki temel ayrımı o kadar büyük öneme sahiptir ki bunun doğru bir yöntemle incelenmesi bu iki belgenin bütün bir din tarihinin baştan aşağıya kadar değiştirilmesi sonucunu doğurur. Avrupa aydınlanmacılığını takip eden düşünce akımları, yazarlar, materyalizm adına hareket edenler, Tanrı var yok tartışması üzerinden veya Tanrı'yı idealize ederek onu kusursuz, her şeye gücü yeten, en yetkin ve mutlak varlık diye tanımlayanlar. Hiçbir zaman Theogonia'da, Enuma Eliş'te, diğer dini literatürde, hatta Kur'an'da neden İnsanlar ve cinler, insanlar ve tanrılar, yer ve gök biçiminde bir ayrım yapıldığını, bu en temel ve en basit soruyu kendilerine sorma gereği hissetmemişlerdir. Tanrı üzerine bu kadar tanımlar yapan, geliştiren, bunun üzerinden teoriler ortaya koyan bu düşünce insanları, yazarlar, akımlar, İsa'nın kendisine neden Tanrı oğlu ve Tanrı demiş olduğunu, sadece kendisinin kendisine yönelik bir yakıştırması olmakla kalmayıp, bütün Hristiyanlığın bu ana çerçeve kabulü üzerine şekillendiğini, Tanrı'nın basbayağı doğan, büyüyen, yürüyen, yiyen, koşan bir insan olarak, insanoğlu olarak İsa diye tanımlandığını ve ona Tanrı olarak tapıldığını sormak ve bunun üzerine düşünme gereği hissetmemişlerdir. Daha yakın yüzyıllara kadar vahdeti vücutçuluk üzerinden Hallacı Mansur gibi kişilerin Enel Hak, ben Tanrıyım, Tanrı'nın parçasıyım iddiasında bulunabildiği üzerine düşünmemişler. Bu soruyu kendilerine sormamışlardır bile. Bunları bir böyle Tanrı olur mu? Tanrı oğlu olur mu İsa? Murat Belge gibi entelektüel tanımlı insanlar. Veya Tanrı var mı diye kitap yazan felsefe profesörü insanlar. Veya ben felsefeciyim diye ortalıkta dolaşan ve Tanrı'yı idealize ederek onun üzerinden teori, akıl kurgusu geliştirmeye çalışan kişiler.
Tanrı'nın basbayağı insan olarak ortaya çıktığı gerçeğini asla görmemişlerdir. Mezopotamya'nın iki temel topluluğu, yani Fırat'ın aşağısı ve yukarısı, yani Fırat'ın aşağısındaki toprak toplumu olan Sümerler ve Fırat'ın yukarısında olan coğrafi bölge olarak yukarı, sema, cennet, gök, gökyüzü, gökler denilen Akad toplumu kendi arasında tanrılar, Akad bölgesi, ilahi varlıklar, göksel varlıklar, cennet varlıkları ve aşağıda insanlar biçiminde bir şekillenme üzerine kurulmuş toplum yasalarından başka bir şey olmadığını, tanrıların ve insanların aslında Akad ve Sümer insan toplumlarının tanımı olduğunu görmemişlerdir. Enuma Eliş ve Theogonia'da yaratıcı bir tanrı ortada yok iken, farklı tanrı kategorileri henüz şekillenmemiş iken, yalnızca gök ve yer, yalnızca nehir ve deniz, yalnızca gece ve gündüz, yalnızca soğuk ve sıcak gibi coğrafi bölgeler, ritüel araçları, kurban edim biçimleri üzerinden Mezopotamya'nın tanımlandığını asla anlayamamışlardır. Fakat biz bir kez gök ve yerin Akad ve Sümer toplumlarını ifade eden kavramlar olduğunu saptadığımız anda Aynı zamanda bunun Akad bölgesinde Tanrı, toprak bölgesinde insan, çiftçi. Yukarı bölgede çoban, güdücü, aşağı bölgede tarım, çiftçi, toplum biçimlerinin ifadesi olduğu anlaşılamamıştır. Tanrıları bizzat Enuma Eliş ve Theogonia'da okuduğumuz ilk bölümler de işte bu iki toplumun kurban edilen, önde gelen kutsal varlıkları oluşturur. İsa kurban edilmek üzere kendisi gibi olanların namına onların hepsini kurtarmak adına kendini kurban etmeye adamış, Meryem'den doğma, yiyen, içen, gezen, ağlayan, gülen, konuşan bir insandır ve Tanrı'dır. Hayır, Tanrı değildir demek sizin bir Tanrı tanımınızın olmasını gerektirir. Eski toplumun kullandığı bu sınıflayıcı kavramını beğenmediğiniz ve onun yerine yeni bir Tanrı kavramı oluşturmak istediğiniz anlamına gelir. Ama din böyle incelenmez ki. Din tarihte nasıl gelişmiş ise o şekilde ele alınarak incelenmesi gereken bir sosyolojik, tarihsel, aynı zamanda ekonomik temeli olan bir süreçtir. Konuya böyle yaklaştığımız zaman Tanrı'yı artık şimdiki anlamıyla gökyüzünde değil, eski anlamıyla gökyüzünde, yani Akad toplumları içinde aramaya başlıyoruz.
Şimdi kendilerinde çok marifet olduğu sanılan şeyhler, şıhlar, tapılan, bunların hepsi incelendiği zaman kültürel kaynak bakımından tanrısal olan kesime, Akat bölgesine, Fırat'ın üst tarafına dayandığı anlaşılır. Onun için Meryem, İsa göklere yükselir daima. Göklerin parçasıdır onlar çünkü. Şimdi anlaşılan anlamıyla değil, Fırat'ın üst tarafındaki bölge anlamında. Yukarı, sema, senna, cennet, cenna. Yabancı dilden çevirmeye kalktığınız zaman İncil'leri, eski ahiti, gök ve cennet aynı kelimeler olarak karşınıza çıkar hep zaten. Bunun için kavramların zamanla içerik değiştirmesi son derece normaldir. Normal olmayan kavramın bugünkü haline bakıp, normal olmayan kavramın bugünkü haline bakıp bunun ilk hali, ilk içerik biçimi sanki buymuş gibi davranmaktır. Tanrı konusunu çözümlerken de hatalı bir biçimde onun en başlangıçtaki yalın halinden yola çıkmak yerine bugün karmaşıklaşmış, en girift haline ulaşmış noktadan çözümler aramaya kalkışmaktır. Son derece yanlıştır. Bir inceleme yöntemi olarak bilimsel değildir. Enuma Eliş ve Theogonia Eğer gerçekten bu konuları incelemek istiyor, öğrenmek, sağlıklı yorumlar yapmak istiyorsanız orada duruyor. Onun incelemesinden başlamak gerekir. Tanrı'nın kavram ve içerik olarak ilk halleri nasıl ürediği, nasıl oluştuğu, nasıl geliştiği, nasıl kategorik olarak baba tanrı, oğul tanrı, ölümlü tanrı, ölümsüz tanrı gibi anlam ve özellikler kazandığını takip etmek gerekir. Enuma Eliş'e, Theogonia'ya beyinsel üretiler, hayali anlatımlar, masal ve hikayeler kötü anlamıyla hep diyeceksiniz. Oradaki Tanrı kavramının, Tanrı olgusunun kavramsal ve içeriksel olarak gelişimini incelemeyi reddedeceksiniz. Kafanızdan Tanrı tanımları uyduracaksınız. Eski toplumun Tanrı algısının nasıl olduğuna ilişkin oturduğunuz yerden kusursuz varlık vesaire üzerine en küçük bir sorumluluk duygusuna sahip olmadan ahkam keseceksiniz. Tanrı nasıl mutlak, kusursuz vesaire bir varlıktır ki? Bütün literatürde daha başında Adem'e lafı geçmez, Havva'ya lafı geçmez, şeytana lafı geçmez, insanlara lafı geçmez, tufan yapmak zorunda kalır. O insanı yarattığından pişman olan bir Tanrı halinde kendisini tanıtır. Pişman oldum der yarattığıma.
Nasıl bir kusursuz, mutlak varlık tanımıdır? Veya eski toplum nasıl olur da bir yandan bunları yazar dini literatürde, bir yandan da Tanrı algısı olarak böyle kusursuz, mutlak bir varlığa yokluk olarak tapar. Bunların hepsi geçtiğimiz dönemin uydurma teorileri olarak artık bir tarafa atılacaktır. Mezopotamya tanrıları Mezopotamya toplumunun bir bölümüdür. Nokta. Fırat'ın üst tarafında yaşayan Akad toplumlarına ait kesimdir. Onun için bugün utangaç bir biçimde olsa bile Hristiyan kitapları, İncil'ler, İsa Tanrı oğlu ve Tanrı, annesi Tanrı annesi, Tanrıça. Onlara tapanlar da onlar gibi Tanrı'nın parçası, Tanrı'nın evlatları, Tanrı'nın kendileri diye tanımlanırlar. Yahudilik tabii ki bıçakla kesilmiş gibi İsa'cılıktan ayrılan bir değerler bütünü olmamıştır, olamazdı da. Çünkü toplumsal süreç birinin bitip diğerinin başladığı ve ötekiyle, öncesiyle hiçbir ilişkisinin kalmadığı bir süreç olarak ilerlemez. Mevcut son halini almış dinler bile biraz üstlerine kazımaya başladığımızda on binlerce yıl öncesinin dini tabakalarını yansıtır, içerirler. Fakat bu demek değildi ki Yahudilik, babanın oğulları topluluğundan babanın oğullarının ikiye ayrıldığı büyük ve küçük oğullar sistemine geçildiği noktada büyük oğul bölümünü oluşturur. Kurban edilme yükümlülüğünü tüm oğullardan alır, ilk oğulun üzerine aktarır. Kurban edilmek Hristiyanlığın ve Museviliğin ve bu alandan gelen Asuri, Ermeni toplumlarının, Aleviliğin onlara bağlı olduğu ölçüde varlıklarının ilk anından itibaren içselleşmiş bir özelliğidir. Katliam, kurban, öldürme denildiği anda bu bugünün bir sorunu değildir onlar için. Yahudilik Hitler dönemi olmadan önce de kurban edilen bir toplum olarak binlerce yıl önce ortaya çıkmıştır. Muharrem ayları, haram aylar bu topluluklar için, Arami topluluğu için, Harami topluluğu için özel olarak şekillendirilmiş, örgütlendirilmiş aylardır. Bunlar bu toplumların kurban edilme dönemlerinin aylarıdır. Aşure'nin Muharrem ayında bir dizi ritüelin gerçekleşmesine sebep olan bu kurban edilme çizgisidir. Tanrılar gökte olmadıkları gibi ne ölümlü topluluk, ölümlü tanrılar ve ölümlüler topluluğu onu takiben, ne yaşayanlar topluluğu ve onu tarif eden coğrafi açıklamalar.
Yunan edebiyatına Hades diye geçen, eski ahitte Nod topluluğu olarak bulduğumuz, bunlar aynı kavramlardır aslında. Farklı okuma biçimleriyle biri Hades, biri Nodes olarak okunmuştur. Bunlar mevcut Mezopotamya coğrafyasında bulunan yer, gök, ölümlüler topluluğu, yeraltı topluluğu, cehennem halini alan bölgeler birçok çalışmada net bir şekilde coğrafi olarak yerlerini de belirlediğim gibi Mezopotamya toplumlarının gerçek, canlı, var olan, hiçbir şekilde hayali olmayan kavramlarıdır. Bunların hayali kavramlar oldukları üzerine profesörlük tezleri verenleri kutlayamıyorum maalesef. Ama onlara da sıramız gelecek. Yeraltı, yaşayanlar toplumu, ölümlüler topluluğu gibi kavramların tamamen Mezopotamya'da hemen bizim yanı başımızda bulunduğunu göreceğiz. Enuma Eliş ve Theogonia Tanrı, ilah, Lahmu, Lahim, Lehim, Elohim, Eloh ve Allah kavramlarının oluşumunun adım adım izlenmesini mümkün kılan ve toplumların kendi aralarındaki ittifak ilişkisi süreci boyunca kurban ettikleri yöneticilerin giderek idealize edilmesinden başka bir şey olmadığını gösteren çok önemli tanıklardır. Onları incelemesini bilelim ve onlara büyük önem atfedelim. Teşekkür ediyorum hepinize. Görüşmek üzere bir dahaki yayın ve konularda. Hoşça kalın.